Galata'dan at beni, at beni, Halice in, tut beni, tut beni, şafakta horoz sesi. Hazırlık yapıyorum Ayşe yengeciğim. Şengül ablayla çalışıyoruz bugün Sabri amcalarda.
Tamam Halis'cim çalış. Fazla bağırma ama apartmandan şikayet gelmesin.
Galata'dan at beni, at beni, Halice in, tut beni, tut beni. Sevgilime mektup yazdım Ayşe yenge. Okuyayım mı sana öyle yumuşak yumuşak?
Sevgilim mi? Kim senin sevgilin evladım?
Söylemem. Adı kalbimde gizli. Dinle bak neler yazdım. Dudakların yarı aralık ve nemli, sürekli adımı fısıldar gibi.
Tövbe yarabbi.
Şiir gibi olmuş değil mi Ayşe yenge? Sana birisi böyle bir mektup yazsa ne yaparsın? Küt bayılırsın.
Ne diyorsun sen evladım? Kim öyle mektup yazacak bana bu yaştan sonra?
Devam daha güzel bak. Keşke ben olsaydım o kuğu boynunun yerinde, o güzelim başınla narin omuzlarının arasında cennette.
Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbim.
Galata'dan at beni, at beni, Haliç'e in, tut beni, tut beni, şafakta horoz sesi öpüp öpüp uyandır.
Halt! Kes şunu Dumkov. Gene başladın mı anırmaya?
Anne bak ne diyor kocan.
Lütfen Davut. Nein, Dummkopf yok. Güzel konuş. Eşek değil bu çocuk. Ne demek öyle anırmak falan?
Duydun mu baba? Galata'dan at beni, at beni, Haliç'e in.
Kes dedim oğlum sana şunu. Laf anlamıyor musun?
Kesmem bana ne? Sabri amcayla dersimiz var. Çalışmam lazım.
Biz yokken bir terbiyesizlik yapmadı inşallah.
Yok enişte, bir şiir yazmış, onu okudu bana.
Şiir mi yazmış?
Ne şiiri yazmış?
Aşk şiiri baba, çok tatlı. Size de okurum, ne var? Dudakların yarı aralık ve nemli, sürekli adımı fısıldar gibi.
Kulaklarıma inanamıyorum Halis. Bunu sen mi yazdın sahiden?
Ben yazdım, ne var?
Bırak Ulviye, nasıl yazacak, uyduruyor.
Bal gibi yazmış işte Davut. Her gün oğlumuzun yeni bir yeteneği ortaya çıkıyor. Maşallah. Aferin benim kluges, kleines Kind. Meğer gizli bir şairmiş de haberimiz yokmuş Davut. <laughs> Ben şimdi ona koskocaman bir tabak sosisli yumurta yapacağım.
Ben de ne yerim? Hapur küpür.
İnsaf Ulviye, 5 kilometre yol yürüdük. Midemiz sırtımıza yapıştı, bize yok mu?
Nein Davut, senin kilo vermen lazım, sana yok. Hadi bakalım doğru banyoya.
Evet baba, sana yok. Senin kilo vermen lazım. Bana yapacak annem. Ben çocukum. Kemiklerim gelişecek.
Galata'dan at beni, at beni, Haliç'e in, tut beni, tut beni, şafakta horoz sesi.
Dudakların yarı aralık ve nemli. Sürekli adımı fısıldar gibi.
Sen ne yapıyorsun öyle Tertip?
Hiç Dilek, bunu okuyordum.
Utanmıyor musun? Başkasının mektubu okunur mu hiç? Hem ne diye karıştırıyorsun defterimi?
Karıştırmadım Dilek, defterin arasından düştü. Zaten hiçbir şey anlamadım. Gözler, dudaklar, burunlar. Ne acayip mektup.
Konuşma Tertip, sana çok kızdım. Sakın bir daha böyle bir şey yapma.
Kolay gelsin birader.
Ah! Ödüm patladı canım abicim. Deprem oldu sandım vallahi.
Daha olmadı birader, olacak. Eli kulağında. Hayrola, yine internetten cız.
Cız canım abicim tak.
Taktik yok birader. Takke düştü. Suyun ısındı. Hesap ver vatandaşa.
Hay hay canım abicim vereyim. Bizim hesaplar açık. Her şey şeffaf tak.
Açık birader, şeffaf. Her şey kabak gibi ortada. Paralar gitmemiş.
Gitmemiş mi canım abicim?
Gitmemiş birader. Sabahtan beri telefonlar geliyor vatandaştan. Yalova, İzmir, Manisa.
Olur mu canım abicim? Bir yanlışlık var bu işte, nasıl gitmez tak?
Onu sen söyleyeceksin birader. Karar ver. Ölmeden önce mi söylemek istersin, öldükten sonra mı? Tercih senin.
Dur canım abicim, bir saniye izin ver.
Nereye arıyorsun birader? Mezarlıklar Müdürlüğü'nü mü?
Alo? Alo Tahsin. Nasılsın kardeşim? Bak ben Sedat. Sizin para yattı mı yatmadı mı kardeşim? Güzel. Bunu Yavuz Ahmet'e söyler misin canım kardeşim? Hadi.
Alo? Tamam koçum. Alındı anlaşıldı. Güle güle harca, öpüldün.
Yatmış mı canım abicim tak?
Yatmış birader. Bugün yatmış.
Demek ki bankada bir gecikme oluyor canım abicim tak. İnternetten cız yaparken oluyor bazen böyle tuhaflıklar.
Hayret birader. Oluyor demek ki.
İzmir'de arayayım mı canım abicim?
Ara birader.
Tamam. 0 232.